Selamünaleyküm.
Şarköy Kaymakamı Kemal Yıldız.
Nasılsın kaymakamım?
Sağ olun, saygılar sunarım.
Malkara İlçe Başkanı Gökhan Şarkı.
Mübarek Gençlik ve Spor İşleri.
Nasılsınız? Evet. Yani sembolik hayvancılık olarak süt sağmayı öğrenir.
Yapılabilir yani. Evet, olabilir yani. Evet yani.
Efendim şeyi öğrenir.
Yan tarafta da e, yüksekokul binamız var. Orada da iki yıllık e, süt ve süt teknolojileri bölümleri var.
Sen oradan hocalar gelir burada.
Tabii ki kesinlikle
Ders
Beraber onlarla
yani
verirler.
O tematik kamp çok çalışma yapar.
e,
Tematik buraya tarım ve hayvancılık kampı açalım.
kesinlikle
Bak çok güzel olur.
Emredin. Tamam.
Burada gençler peynir yapar, bize gönderirler.
Heh, olabilir.
Başka Tekirdağ ilçelerine çok önemli bir spor ve gençlik yatırımları hamlesi başladı. Gençlerimizin, ülkemizin dört bir yanından gelecek olan gençlerimizin tarım ve hayvancılık temalı bu bölgenin en güçlü yönlerinden biri olan hakikaten rekabet özelliği itibariyle e, peyniri, sütü bu anlamda hakikaten pek çok e, süt ürünleri noktasında gençlerimizin bu anlamdaki yeteneklerini, potansiyellerini ortaya çıkarmak ve onlarla ilgili bir eğitim sürecinde burada yönetme adına bu kampımızı inşallah en kısa sürede gençlik kamplarımızdan bir tanesi olarak, tematik kamplarımızdan bir tanesi olarak ülkemize kazandıracağız.
peynirimiz ve peynir helvamız.
Evet. Oo, teşekkür ediyoruz.
Peynir helvasını veren arkadaşımız yalnız şöyle dedi.
Evet.
Cumhurbaşkanımıza çok selam. Ayasofya için dedi bir kere daha dedi. Hiçbir şey talep etmeden ben de dağıtmaya razıyım sonuna kadar dedi.
Allah razı olsun.
Bakanımız da
Allah razı olsun.
Sağ ol Sayın Bakanım.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
afiyet şeker olsun. Ayağınıza sağlık. Yaptığınız yatırımlarda da şunu da arkadaşım.
Ne demek? Biz teşekkür ediyoruz. Evet, hazır mıyız arkadaşlar? O zaman Tekirdağ'a doğru devam.
Hazırız Sayın Bakanım. Evet. Genç.